Vitamin, mineral, omega üç ve tüm amino asitler içeriyor. Vitaminlerin hepsi var. Ee, arginin ve benzeri her şey var yani. Aslında biz e, bunları kullanıyoruz. Tabii ki burada da glutamin var.
Olmazsa olmaz.
Yani mesela bittikten sonra yaklaşalım. Yaklaşalım. Sonra aslında biz bunları bu şekilde de kutusunu atmıyorsunuz. iki yüz lira, iki yüz otuz lira para veriyorsunuz. Kutusunu da atmaya gerek yok. Böyle pirinç koyabilirsiniz.
Glutamin içinde ne var acaba?
E, glutamin de e, bakalım hemen. Buna da kahve koyuyoruz.
Ondan da içince.
Çok güzel bir, yani e, sonuçta iki yüz, yüz elli.
Ama izleyicilerimiz yanlış anlamasın. Bunların içi dolu herhalde.
Evet, bunların içi do-, dolu. <laughs> Şunun içinde ne var buna? Ha, bunda var, evet.
Glutamin.
Bunda proteinimiz var. Yani o kadar para verip de gidip de kutusunu çöpe atmam yani sonuçta. Saklarız. Bunlarda sıkıntı yok.
Evet, Serhan kardeşimiz e, YouTube'a yeni kayıt oldu. Artık onu da bol bol takip edebilirsiniz.
Yok yok, oralarda. <laughs>
Ee, beğeniyorsanız videoyu beğeni atalım. Abone olmayı unutmayalım.
Evet. Evet.
Bol bol videolar daha gelecek inşallah.
Bir şey daha ekleyeceğim.
Tabii.
Ee, bunların hepsini içtiğimizi falan zannetmeyin kesinlikle. Bunlarla bunu içtiğin zaman hayvan gibi olunuyor diye bir şey yok.
Küçük arkadaşlarımızı uyaralım. Onlardan
Yani bunlar kesinlikle gıda takviyesi. Yani kesinlikle bunları içtiğiniz zaman hayvan gibi olmuyorsunuz. İnsanlar zannediyor ki bunları içiyorlar, yiyorlar, içiyorlar, başka hiçbir şey içmiyorlar. Bununla oluşuyor zannediyorlar. Kesinlikle öyle bir şey yok. Keşke öyle bir şey olsaydı. Keşke öyle bir şey olsaydı. Değil mi kardeşim?
tabii.
Bu şekilde teşekkür ediyoruz inşallah.
Videomuzu beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu oluruz.
Ee,